Merhaba arkadaşlar. Bugün e, şu TungTungTung sahurları kapıştırıyoruz diye bir seriye başlamıştık ya. Onun ikincisi. Bu arada karıştırmayın. Öbürünü falan yaptığım için anlarsınız herhalde. Birinci bölümü çekmiştim. İkiyi çekeceğim. Normalde Odun kırma oyununu bugün gelecekti ama yarın gelecek. Çarşamba Sıcak hava balonu. Perşembe'de e, efsane. Efsane. Başlıyoruz o zaman. Fight diyorum. Yani zaten rahat. Bang, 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 bang. Yok ettik. Oyundan attı lan. Oyundan attı, inanamıyorum. Oğlum oyundan niye atıyorsun sen bunu? Evet. Oyundan attı ya. Bugün on beşinci bölüme kadar gidiyoruz. On üç değil zaten, ne on beş? Video iki dakika mı olacak? yirmiye kadar gideriz.
Çöplük ora. Piç.
Yendik.
Ne aldın telefonla? Piç. Tamam. Hakkı gözlüğünü takmadan mı geliyor? Orospu süs mü satıyordu? Gözler koyar da göre.
Şu birleşime bakın. Normalde reklamda çıktı da göstereyim dedim. Bak. Şuna bakın. Normalde bunu yapmayacaktım da. Arkadaşlar göstereyim dedim. Onlar neydi ya? Manyak burayı hatırlatıp birleştirip satıyoruz. Mesela burada TungTungTung sahurla bunu birleştirebiliyoruz. Oyun efsaneviymiş. elli tane çıkarsa bir daha karşıma alabilirim. otuz iki binimiz var. Yenilmeyiz zaten. Biz. Bugün yirmiye kadar gideceğim. Yani bu TungTungTung bölümleri biraz kısa yaptım.
On saniyesinde şu an biz ikinci güne gelmiştik. Bugün baştan başlasaydık. İkinci güne ancak geldik. Dördüncü güne onuncu dakikada falan gidiyoruz. Bayağı on part ikiyi yaptım. Part iki. Çünkü videoyu kapattım yanlışlıkla. Neyse diye kapattı. Hadi bay bay görüşürüz diye kapatsaydım part ikisini getirmezdim. Ama kapattım. Ben bu oyunu yükleyeceğim. Kapıyı kapattım. Ben bunu çekerim. kırk üç binimiz var. Hoş geldin. O değil, kaybedebiliriz ha. Ama onun karşıda da o var. Yenildik. Yenildik. Herhalde. Herhalde. Ee, yenildik. Yenildik. Bitti. Minecraft çekmeyi de düşünüyorum. Modlu Minecraft böyle tek blok ama. O da var olan tek blok değil mi? Vay diyorum. Yenilebiliriz oğlum ya. Tralala tralala bizde de. Oğlum zaten az önce biz yenilmemiş miydik? Ben niye geliştirmedim bizi? Her bu ara kaybettiğimizde kazandığımızda oyun bizi atıyor. Onu anlayamadım. Oyun bozuldu. Kaçta şu on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi dörtte kalalım. Ne? Anlıyorum. Ben baştan gidiyor oyuna yine. Çok sinir oldum. Lili la lila. Elafam tamamdı. Lili la lila. Aha, reklam. Ha, sonunda geldik be buraya. Boneca.
Bu da şöyle karşıydı, şöyle arkaya çekelim. Bunu da şöyle verelim. Paramız bitmesin diye oyun yapmamıza da izin vermiyor. Biz de belki yeneriz. Oha lan, bu kadar da fark koyacağımızı düşünmedim. Ama bu oyun bozuk arkadaşlar. Yenebilir. Bu arada böyle böyle yapa yapa yirminci dakikaya gelelim ya videoda. Ben her, her şey yaptım mı? Oyun bozulmuş. Oyun bozuk. Minecraft kendim Minecraft şehri yaptım. Çok iyi. Onu videonun sonunda göstereceğim. O yüzden bunu da bu bölüm geçtim mi? Yok. Geçelim bakalım. Şimdi ayrıca biraz size gezdireceğim, sonra da on da on dakika falan. Tam iptal. Allah oynamıyoruz oyunu. <laughs> Anlayamadım, bir şey oldu. Ben şimdi Minecraft'ta videonun sonuna doğru bir Minecraft sürprizi yapayım size. Bakın hop bak. Durun ben. Evet, size hop parkı göstereyim. Hop park modif deyince tam böyle olsun, küçük olsun ve daha yok. Apply'de Hop Park'a gidiyoruz. Hop Park yaptım. Evet arkadaşlar. Bu normal Minecraft dünyası. Yaptığım şeylerden biri değil. Kesinlikle değildir. Siz isterseniz bir de yaptığım şeylerden göstereyim. Menüde, klavye, ikide, Modify, Wonder, klavye. Bu da şehir. Bakın burada evim var. Nerede? Bak minnacık yatak ya. Bu ne bu?
Bura niye kırıldı mesela? Bakabilir miyim? Bunlar da nereye gidiyorsa? Envanterime gidiyor olmasın? Envanterim nerede ki? Oyunda envanter bulmayı yok. Ha tamam burada. Bak benim de. Envanter buraya herhalde. Aynen. Envanterimde benim bunlar var. Neyse ama. Bak. Bakın şöyle şeyi de göster. Baksana da. Şöyle. Arkadaşlar ben bu şey için bir yıl uğraştım bu arada. Bakın yaptım bak o kadar şey ki hile indirmedim. Hile indirmedim. Kendim yaptım işte onu. Bakın arabi abi gerçek arabayı koysam olmuyor mu? Evet oyunda gerçek araba da var. Yani Minecraft'ta benziyor oyun. Ama Minecraft değil. Adını söylesem mi? Yani söylemiyorum arkadaşlar. Hadi. Özellik olsun. Arkadaşlar zaten kendim yapmadım bu şeyi. Ha. Oyuna girdim ve de yaklaşık şehri yaptınız. Yapılık hal, halde veriyor. Evet. Ben size şehri gezdiriyorum. Belki bulamazsınız oyunu. Oyunun ismini ben de unuttum. Bak bu bir okul. Okul herhalde. School derdi ama. Çok güzel gidiyor. Oynayamam ki. Bu ne lan? Ne? Ben havayla da oynayabiliyorum, size göstereyim. Ha, iki de yok. Birinci şehirde oynayabiliyorum havayla da. İkide oynayamıyoruz. Bakın istediğim bloğu kırabiliyorum. Çünkü trafik modundayım. Nasıl girelim? Lan. Oyunda hayvanlar da var. Daha hiç görmedik ama ikiye hayvan olması lazım. İkiden çünkü daha da zor oluyor. Olduğu için hayvanın olması lazım. Hayvanlar size saldırıyor durduk yere. Bakın oğlum lan bu senin burada Bak vurdum. Saldırdı. Ben ölümsüzüm şu an zaten. Bak oyunda silahlar da var. Bak. Ben vurdum. Mesela elmas kılıç. Burada netherite kılıç eşyaları var. Yok, en fazla elmas var. Bakın yok ettim. İşte ondan altın kazanıp bir şeyler al altınla bir şeyler de alınıyor herhalde oyunda. Bu arada bayağı böyle yapıyor, sonra burada böyle. Bazen öyle yapıyor. Yukarıda uçak gibi bir şey var. Bunu ben de görmedim. Bu ne? Kopmuş uçak. Uçak kopmuş. Birleşti mi diyor. Herhalde tabelada birleşti diyor. Anlayamadım. Ama uçak kopmuş lan. Minecraft senin yapacağın işe. Bak uçak kopmuş da bunlar yukarıda nasıl duruyor? Niye aşağı düşüyor? Tövbe. Minecraft'ta çok kötü var. Bak şimdi aşağı düşüyorum tabii. Ölümsüz olduğum için. Yani hiçbir şey olmuyor.
Bu lan. Mesaj ki. Hoca.
Ben zaten yarın gitmeyeceğim.
Ne diyor?
Hiç ya. Kahvaltı etkinliği olacakmış ya. Herkes beslenme çantasına bir şeyler koyacak.
He, boş ver ya.
Evet. Neyse lan ne yaptım kendime? Görünüş ya şuradan çekiyorum. Ha, şurada. Ben bu şehri çekmek isterim. Ben şehir çekecek oluyoruz. Hepsini değil, bir birkaç ev. Mesela bildiğin sokağını sormuyorsun. Ben kendimizi de göremedim ama göz göz. Pardon. Şimdi şöyle çekiliyor. Çektim. Çektim. Çektik. Oraya yerde uçarak gittim mi? Bakın çok hızlı hızlı. Bak deniz de var burada. İşte o akan su. Dere mi diyorlar, ne diyorlar bize? Bu, bunlar köyde de oluyor. Köylerde. Mesela benim köyümde var. Bakın burada tarla var. Dediğiniz gibi kırabilirsiniz. Ben şurayı bayağı kırmıştım bunu. Zorla geçtim şimdi. Belediye binası var mıydı ya? Vardı diye hatırlıyorum. Nerede o?
Yerin içlerinde de belli. Aynen vardı. Şunu hatırladım. Arkadaşlar ben bunu içmeyi bilmiyorum. Ne dedim tek biliyor musunuz? Minecraft Pro değil dedim. <laughs> Evet, öyle bir kanal var yani. Aha. Susura bakın. Bura değil, bura değil. Ya nereydi? Orada. Bak iki de araba yok. He, o kötü değil. Bir de araba var arkadaşlar. İki de yok ama böyle blokla yapıyorlar. İlginç. Kılıç ile bir şey kırabiliyorum. Ben buna arabanın ön farını geri açıyorsun. Onun dıştan açılmaz. Hı? Ama buna ha şu. Bunu açıyor. Bu da bunu açıyor herhalde. Aynen. Bak bu da motor. Arabanın buruna bunu koyuyor. Ve bunu koyuyor. Ya fırlattık. Neyse. Bu plaka da konuşuyor. Şöyle biz belediye binasını bulalım. Bak. Evet, bu da sürpriz oldu. Aslında video bu oldu ya. Çünkü yedi dakika, üç, altı, dokuz dakika oldu, daha fazla oldu. Belediye binasını bulursam duramıyor, bulayım ben belediye binasını. Bura nere? Evet arkadaşlar, belediye binasını bulmak üzereyim. Gör, görmedim daha da. Ha. Arkadaşlar bu şey birleşik belediye. Az önce durduğumuz yer burası belediye binası. Bakın buradan birleşiyor. Belediye binası. Geçebiliriz. Böyle belediye binaları oluyor ama bak asansör işte belediye binası. Asansör çalışıyor mu var? Tamam. Tamam. Ha, kaslar var en altta asansör. Birinci katta. Tabii birinci katta. E, tamam mı? Çalışmıyor ama. Şimdi yukarıya doğru gitmek istiyorum. Nasıl bana basınca olur mu? Anlayamadım arkadaşlar.
Kayıtçı üzerine merdivenle çıkıyor. Ne ama? Bu ne? Bu ne işe yarıyor? Neyle bağlı olabilir? Ama yine yarıyor. Bu, bu ne olsun? Ama keşke şuna bastığımızda şuraya bir tane şey yapalım. İşte bağlasaymış. Neyse. Haydi neyse güzelmiş. Arkası böyle. Ben burada internet kapalı. Bir, bir bilgisayar. Neyse iş böyle. Şimdi şuna bir foto çekeceğim. O da böyle diyebilirim. Bakın şöyle geriye geriye gideceğim gideceğim. Ama daha da çok havaya çıkmam lazımdı. Ha. Çektik. Aman bu video bu kadar oldu. Daha çok beğenmedim. Benim Yiğit Craft'mış ismi de. Normalde bu sondan sonra videosu olacaktı da bu oldu gibi. Şimdi daha fazla. Neyse ben bu sürpriz oldu. Bu da çok oldu çünkü Okundu. Sonra merge şu an final yaptık. Çünkü oyun bozulmuş. Final yaptık. Oradan kaldı. Final yaptık. Final yaptık. Çünkü daha ilerlemiyor. Çünkü oyun bozuldu bak. Hep kazandığımda kaybettiğimde oyundan atıyor. Oyun bozulmuş. Ben bak. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olmayı. Bay bay, görüşürüz.